Merhaba çocuklar. Bu videomuzda elektronik tablolamada yeni bir tablo oluşturacağız. Bu hafta Google Dokümanlar yerine LİBRE OFFİCE isimli ücretsiz ofis uygulamasından faydalanacağız. Uygulamamızı indirip bilgisayarımıza kurduk. Uygulamamızı açıyoruz. Hesap tablosu seçeneğinden boş bir hesap tablosu oluşturuyoruz. Google Dokümanlarla kullanımı aynı. Sadece menülerinde ufak tefek farklılıklar var. Arayüzü Türkçe olarak ayarlanmış ücretsiz bir program. Şimdi tablomu oluşturmaya başlıyorum. Aylık gelir gider tablosu oluşturacağız. Alınan ürünler, yan tarafına da fiyatı yazdım. Neler almış olalım? Spor ayakkabı, çanta, kalem, elektrik faturası yazalım. Su faturası yazalım. Devamını da boş bırakalım. yirmiye kadar yirmi kalemlik bir tablomuz olsun bu. Şöyle tablomuzu seçip kenarlıklar bölümünden tüm kenarlıkları seçip çizgilerimizi aktif hale getirdik. Şimdi altına aldıklarımızın toplamını yazalım. Yine bunu da aynı şekilde çizgilerini aktif hale getirelim. Şunu istiyorum, ben bunun aynısından bir tane de yan tarafına yapmak istiyorum. Direkt kopyalama yöntemiyle seçip sağ tıkladım, kopyaladım. Boş hücreye geldim. Sağ tıklayıp yapıştır dedim. Tablomun arasını genişletiyorum. En alt kısma genel toplam yazıyorum. Bu genel toplamda şuradaki iki toplamı buraya yeniden toplayacağız. Bütün tablonun genel toplamını bulmak için. Şuraya aylık gelir diyelim. Aylık gelir. Alta da kalan para diyelim. Yine şu üçünü de kenarlıklardan seçip çizgilerini aktif hale getirelim. Tablomuzun verilerini dolduralım. iki yüz liraya spor ayakkabı, yüz elli liraya çanta, yirmi liraya kalem, iki yüz kırk lira elektrik faturası, elli beş lira da su faturası diyelim. Şuradaki ürünlerin isimlerini değiştirelim. Örnek marketten diyelim ki domates aldık. Patates, soğan diyelim. İşte arabamıza benzin aldık. Kira yazdık. Bunları da yazalım. yirmi lira domatese vermiş olalım. yirmi doma- patatese, on lira soğana verelim. Benzin için beş yüz lira harcamış olalım. Kiramız da altı yüz lira olsun. Şimdi bunların toplamlarını yazacağım.
Şu satır, satırların toplamını hemen şu hücreye yazacağım. Burayı seçtim. Bakın buradaki işlevin yanındaki oka tıkladım. Toplamı seçiyorum. Bakın otomatik olarak bana bu kısmı seçti. İstersem şu sağ alt köşeden tutup bu alanı ayarlayabiliyorum. Enter'a bastım. Toplamım buraya geldi. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Toplam dedim. Otomatik olarak burayı bana seçti. Yani bunu bir öneri olarak bana sunuyor. Ben istersem bunu farklı şekillerde seçebiliyorum. Enter'a bastım. Genel toplamda ne yapacağım ben? Şu iki hücrenin toplamını yazacağım. Burayı elle yazacağız. Neden? Çünkü sıralı bir işlem değil. Bakın burası sıralı işlem. Hepsi alt alta. Burası da aynı. Hepsi alt alta. Fakat burada sıralı değil. altı yüz altmış beşin yanında bir de toplam yazan hücre var. O yüzden genel toplamı elle yazacağım. Şöyle yapıyorum. Eşittir dedim. altı yüz altmış beşin üzerine tıkladım. Artı dedim. bin yüz ellinin üzerine tıkladım ve Enter'a bastım. Şimdi aylık bir gelir yazalım. Örnek aylık gelirimiz beş bin lira. Kalan paramızı nasıl hesaplayacağız? Aylık gelirden genel toplamı çıkartacağız. Yine elle yapacağım bu işlemi. Eşittir yazdım. beş bine tıkladım. beş binden neyi çıkartacağım? bin sekiz yüz on beşi çıkartacağım. Enter'a bastım. Bakın şuradaki aradaki püf noktası şu. Bakın işlemin üzerine geldiğimde B yirmi üç eksi B elli iki yazıyor. Ben buraya eşittir beş bin eksi bin sekiz yüz on beş yazıp Enter'a bastığım zaman da bana aynı sonucu verecek. Fakat aradaki fark şu. Ben buraya bir kalem eklediğim zaman, örnek ne diyelim buraya? Perde. iki yüz elli liralık perde alışverişi yaptık diyelim. Aradaki farkı şöyle gösterelim. Bakın buraya değerler yazdığım zaman toplamlar değişiyor. Kalan param otomatik olarak hesaplanıyor. Fakat bakın elle yazdığım işlemde burada herhangi bir değişiklik yok. Tablomu tamamladım. Şunlar fazlalık. Bunları siliyorum. Şimdi tablomu biraz renklendireceğim. Şu satırlarımı kalın yazmak istiyorum. Şu toplam kısımlarını kalın yazıyorum. Renklendiriyorum. Toplamları ayrı yapacağım. Geldim, renk seçtim. Farklı bir renk seçtim. Toplam kısımlarını farklı bir renk yapacağım.
En üstte de şuraya başlık koyacağım. Bu dört hücreyi birleştirmek istiyorum. Hücrelerimi seçtim. Birleştir ve ortala butonuna bastım. Başlık olarak aylık gelir gider tablosu yazdım. Bunu birazcık büyütelim. on sekiz yapalım ve rengini değiştirelim. Bakın şu boya kutusu arka planı değiştirir. Harfin altındaki renk ise yazının rengini değiştirir. Şu şekilde tablomu renklendirmiş oldum. Sizler de bilgisayarınızda ve telefon veya tabletlerinizde bu uygulamayı kullanacağınız uygulamalarla önümüzdeki haftaya kadar tamamlayın.